Hayattan zevk almıyorsan, motivasyon düşüklüğü yaşıyorsan dopamin seviyelerin çok düşmüş olabilir. Dopamin seviyelerini toparlamak için aslında bir takım alışkanlıkları azaltmak da çok büyük fayda var. Sana özellikle zevk veren şeyleri düzenlemekte, biraz daha kısmakta ve dengelemen senin dopamin seviyelerini tekrar toparlamanı sağlayabilir. Özellikle porno alışkanlığın varsa mesela bu bir süre sonra seksten zevk almamana yol açabiliyor. Gerçekten bu çünkü bir bağımlılığa dönüşüyor. Ve sürekli dopamin seviyelerini tükettiğin için porno izleyerek bir süre sonra gerçekten seni hiçbir şey tatmin etmez bir hale geliyor. Seksten zevk almak istiyorsan pornoyu gerçekten bırakman senin faydana. Hayattan daha fazla motivasyon sahibi olmak istiyorsan hayatta yine aynı şekilde porno alışkanlığını ve sana sürekli çok yüksek zevk veren, seni sürekli uyaran şeylerden geri çekilmen gerçekten işe yarayacaktır.